Seçimi şey gibi alıyor yani, bir diktatör gibi, ben öyle görüyorum yani, anlıyor musun?
19 Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu'nun hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, kendisinden çok memnunuz. Hizmetlerinden de çok memnunuz. Yani bazı yollar biraz bakımsız. Onlara biraz daha dikkat edilirse. Çünkü gece görmediğimiz yerlerde çukurlara düşüyoruz. Genelde memnunuz yani.
Pek memnun değilik yani. Ne yapması lazım, değil mi?
Evet.
Buraya bir iş yerleri yapması lazım. Devamlı böyle eğlenceleri yapıyor. Böyle böyle bu Türkiye burası böyle kalkınmaz yani. Bir eğlence yerleri burada kalkınmaz. Burası hep göç veriyor durmadan. Burası hep benim çocuklar burada yok. Hep gurbetlerde o yanda bu yanda mesela. Biz emekli burada duruyoruz ama çocuklar duramıyor burada. Devamlı başkan olduğu için daha sonra ben tutuyorlar diye artık bir yapıyor. Ondan sonra pek işini işine durmuyor yani. Seçimi şey gibi alıyor yani, bir diktatör gibi. Ben öyle görüyorum yani. Anlıyor musun?
Yani şahıs olarak memnunum da insan olarak doğru ama hizmete sıra gelince değilim. Yani ne yapmak lazım değil mi? Siz baktınız buralara. Karadeniz bölgelerdeki bütün ilçeleri gezdiniz mi? En geri kalan burasıdır. Sahile giderseniz sahil var ama ottan başka bir şey yok. Ya koyun getireceksin oraya ya da böyle bırakacaksın onu. Bu tip şeyleri yapmıyorsan, başka işte faaliyet gösteriyorsan sonuç vatandaş böyle söyler. 4 dönem eğer ki bu adam buradaysa 4 dönem değil 10 dönemde kalırsa böyle kalır. Başka bir şey yapmaz.
Mesela ben Malatya'dan deprem bölgesinden geldim ve buraya bomboş bir halde geldik. Belediyenin işi rast gelsin. Yani bazı fakir fonunun bazı kendi imkanlarıyla bize gereken yardımın hepsini gösterdiler. <clears throat> Temizlik görevleri gerektiği kadar hizmet yapıyorlar. Yani şu anda bir sıkıntı yoktur. Ha, biraz trafik, Avrupaların gelmesinden dolayı biraz trafiğimizde sıkıntı yaşadık ama o da olacak şeyler.
Memnunuz. Ne bileyim yani iyi işler yapıyor. Zaten ekonomi bozuk ama mesela gittiğimiz zaman hizmet yolumuz asfalt oldu. Genelde iyi diyelim yani, iyidir ama mesela ben Samsun'a gidiyorum çorba içmeye. Büyük şehrin şeyine gidiyorum 30 lira. Burada mesela bir çorba 80 lira. Böyle büyük şehir gibi bir tablot gibi böyle mesela uygun bir şey olsa daha memnun kalırdık ama başkanın ne kadar şeyine gider bilemiyorum. Burada da olsun onun bir şeyi. Tabii ki daha iyi olur, daha güzel olur hizmetleri. Yani mercimek çorbası, yani paça çorbasını biz yiyemeyiz, içemeyiz.
Vallahi her şeyinden, daha çok insanlığından, davranışlarından, her şeyinden memnunuz yani.
Memnunuz. Yani ne bileyim genel olarak iyi.
Şimdi belediye başkanının yaptığı hizmetlerden varsa görülen onlardan elbette ki vatandaş olarak memnunuz. Ha var tabii ilçemizde yapılması gereken sosyal aktivitelerle alakalı sosyal yerler eksikliği var. Buranın bazı trafik sorunları var. İlgili devlet kurumlarıyla bunları gidip istemesi gerekirken yani biz öyle düşünüyoruz vatandaş olarak. İşte böyle eksiklikler olduğu zaman biz de o zaman diyoruz ki ne? Mevcut belediye başkanımız Osman Topaloğlu eksik görünüyor. Yani bunu kime sorsanız benim verdiğim yanıtı aynısını onlardan da alabilirsiniz.